Lolipop TV-Benimle Oyna kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bu önceki videomda tanıttığım slime'ı yapacağız. Gereken malzemelerimiz. Burada da Pikachu'm var bu arada, saklanmış köşeye. Burada Avon Natural şampuanımız var. Bu şampuanla çok güzel oluyor. Başka şampuanlarla denedim, Avon markası olmayan şampuanlarla olmadı arkadaşlar. Ama belki Avon'un sadece bu şampuanıyla olmuyordur. Başka şampuanlarıyla da oluyordur. Bilmiyorum. Ben de bu vardı. Bununla denedim, oldu. Burada borakslı suyum var. Borakslı suyum bir çay kaşığına kadar denk geliyor. Burada bir tane kabım var. İçinde hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ve şimdi arkadaşlar şampuanımı buradaki kabımın içine boşaltıyorum. Çok az yapacağım ben. Bu kadar yeterli. Şöyle koyayım. Bakın burada şampuanım var. Şimdi arkadaşlar bunu böyle karıştırıyorum birazcık. Gerçekten yoğun kıvamlı bir şampuan bu. Şimdi içine borakslı suyumu katıyorum ve bakın neler oluyor. Birazcık daha katayım. Gördüğünüz gibi hemen toplanmaya başlıyor. İçine birazcık daha koyayım. Bakın uzuyor hatta. Böyle arkadaşlar işte olmaya başladı bile çoktan. Şöyle göstereyim yakından. Bir kaşık daha, çok azıcık daha borakslı su atacağım. Şöyle yapayım, daha kolay olur. Çok borakslı su atınca arkadaşlar bu birden şey oluyor. Sıvılaşıyor. O yüzden çok borakslı su atmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi bakayım kıvamı nasıl. Birazcık daha ben en iyisi şampuan ekleyeyim. Şimdi ellerimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ellerimi nemlendirdim. Şimdi içine birazcık daha şampuan atacağım. Ve ellerimi yıkadım bu arada. Hem nemlendirdim hem yıkadım arkadaşlar. Birazcık daha ekledim. Şimdi karıştıralım. Ben birazcık fazla borakslı su eklemişim arkadaşlar. Şöyle bakın uzamaya başladı. Birazcık daha ekliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle oldu bu slime. Şu kaşığımızı şöyle koyalım. Bir de slime'ımı elime almaya başlayacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, ele çok yapışmıyor. Tabii ki bir elimle kamerayı tuttuğum için tam elime alamıyorum. Sürmeye çalıştıracağım. Şöyle çok güzel bir slime arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Dediğim gibi siz de bu şampuanla yaparsanız çok güzel olur. Başka şampuanlarla da deneyin. Olursa da bana söylersiniz. Böyle guargamla yapılan slime'lara benzedi. Yani hazır slime'a benzedi birazcık. Şöyle bırakayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve başka slime videoları istiyorsanız lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın ayrıca. Şuradaki slime'ımla karıştırayım ben bunu. Daha da dev gibi bir slime'ımız olsun. Bayağı büyük bir slime'ımız oldu bu arada. Yani elime sığmıyor, o derece büyük oldu. Bakın.
Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.